Herkese merhaba arkadaşlar, ben Osman Yaşar. Bu videomuzda herhangi bir belediyenin internet sitesine girdim. Yani Netgis ya da KEO sistemi deniyor. Bu sisteme atıyorum, yazıyorsunuz mesela Silivri Netgis yazdığınızda bu şekilde bir kent rehberi çıkıyor. Buradan eğer biliyorsanız bildiğiniz bir ada parseli yazıyorsunuz ve oranın bilgilerine ulaşabilirsiniz. Mesela ben herhangi bir yer açtım. Herhangi bir parsel. 1117 metrekarelik bir arsa alanı var. Burada 0.25 tax görünüyor ve 0.50 de kaks, yani emsal hakkı varmış. Şimdi bunu nasıl hesapladığımızı size göstermek istiyorum. Bunun için daha önce baktığım bir oturumun DWG'sini açıyorum arkadaşlar. Çünkü oradaki yazıları vesaire kullanacağım. Şimdi buradan herhangi bir DWG'yi kopyalayalım. Masa üstüne yapıştırdım. Buna da isim olarak buradaki ada parseli verelim. 742 ada 12 parsel. DWG'yi açalım. Hem bunu almamın sebebi şuydu. Çünkü buradaki arsalar metre ölçüsünde, elimizde Silivri'nin ya da bu parselin ya da baktığımız parselin DWG'si yok. Onu nasıl alacağız? Hem onu da göstermek istiyorum size. Şimdi bundan bir ekran fotoğrafı çekiyoruz arkadaşlar. Ekran fotoğrafında bilgisayarınızdaki Windows Shift ve S tuşlarına basarak Windows 10 için geçerli bu. Şöyle burayı ekran resmini çekiyorum ve masa üstüne kaydediyorum. Bu dosyanın içerisine bu fotoğrafı sürüklüyorum. Geldi. Şöyle tıklayarak F8'e bastım düz bıraksın diye. Şöyle bıraktım. Şimdi polyline komutuyla, yani PL Enter diyorum ve arsamın en dışından başlayarak şöyle çiziyorum. Sonra geldim C Enter diyorum. Bakın çıkış yaptım. Şimdi burada rastgele bir şekil çizdim. Yani şeklin resmin üzerinden rastgele bir metrekare çıktı. Şu an ne olduğunu bilmiyorum. Bakın solda yazıyor. Araya bölümünde bu sizde çıkmazsa klavyeden PR Enter yaptığınızda bu menü sizde de görünecektir. Polyline'a tıklıyorum. Araya bölümünde 1306 çıkıyor. Bakın 1306 metrekarelik bir arsa çizmişim. Fakat bizim arsamız 1117 metrekare olması gerekiyor. Şimdi küçüğü büyüğe bölelim. Yani 1117 bölü 1306. Bunun da kökünü alıyoruz arkadaşlar.
Buna tıkladığımızda 0.9248, yani scale komutuyla SC Enter deyip bunu seçiyorum. Tıklayıp uzattım. 0.9248 yazıyorum. Enter diyorum. Ve bakıyorum bu arsamın metrekaresi 1117 metrekareye gelmiş oldu. Şimdi arsamı buldum. Yani DWG'de en azından bir elimde bir done oluşmuş oldu. Bir çizim var şu an. Yaklaşık da olsa en azından bir etüt çalışabilirim. Şimdi tekrar imar durumuna bakalım. Ön bahçe mesafesi 5 metre, yan bahçe 5, arka bahçe 5'miş. Yani her taraftan 5 metre çekeceğiz. Offset O enter 5 enter diyorum. Metre olduğu için 5 diyorum. Enter dedim ve bizim buraya mesela villa yapacaksak, ki burası villa, geneli villa olduğu için mesela şöyle bakabilirsiniz. Bakın bizdeki şu parseldi ve etrafımızda hep bu tarz villalar var. Yani demek ki burada villa satılıyor ya da burada hep villa yapılıyor. Biz de diyelim ki bu parseli satın aldık ve buraya villa yapacağız. Bu oturum sınırları içerisine yapabiliriz. Çekme sınırlarımızı yaptık ve buralara ölçülerimizi verelim. Buradan bir yazı kopyalıyorum. Şöyle ortasına bıraktım. Şimdi tekrardan imar durumuna bakalım. Bakın parselden şöyle bir göz attığımda sadece ön tarafta yol olduğunu görüyorum. Buraya yazalım. Yolun nerede olduğu çok önemli. Çünkü parselimize yapacağımız villaları ona göre şekillendireceğiz. Hepsini ayrı yol yapabiliriz ya da hepsini bir yoldan giriş sağlayabiliriz. Şimdi imar durumundaki emsal değerlerine tekrar göz atalım. 0.25 taks verdiğini söylemişti. Buraya arsa alanımı yazalım. Arsa 1117 metrekareydi. 0.25 taks vardı. 0.25 onu hemen yazalım. Kaks yani katlar alanının kat sayısı da 0.50 idi. Önce taks hesabını yapalım. Arsa çarpı 0.25 eşittir 279 metrekare oturum alanı yapabilirim.
İsterseniz tek başına tek bir oturum yapabilirsiniz. İsterseniz bunu bölüp yapabilirsiniz. Biz 3'e böleceğiz. 279'u 3'e bölelim. Yani 93 metrekare tabanlı 3 tane villa yapabilirim. Sadece bu villaların taban alanı. Yani şöyle göstereyim. Şimdi buradaki yapacağım işlemleri daha kolay yapabilmek için buradaki çizimleri bir kopyasını aldım ve bunu düz bir noktadan hizalayarak align yapıyorum. AL Enter. Ben bu kısmından tutarak şöyle Enter diyorum. Buradaki yazıları da tekrardan buradan kopyalayabilirim. Yolum buradaydı. Yazıları da şöyle dışarı alalım. Burada kendimce bir layerlandırma yapalım. Bu benim arsam olsun. Buradaki de benim oturum alanımın sınırları. Burayı kesik kesik göstereceğim. Şöyle kalabilir. Şimdi ne çıkmıştı bizim taksımız? 279'u 3'e böldüğümüzde 93 metrekare bir villamızın oturum alanı. Buraya kadar tamam. Şimdi 93 metrekareyi ayarlayabiliriz. Atıyorum 10'a 9.30 gibi. 93 metrekare yakaladık. Evet. Fakat arsanın şeklinden dolayı bakın en dar alanı şurada görünüyor. Arka kısmı. Ön tarafı yol olduğu için arka kısmı burası kalıyor. Yani benim aslında 10'a 9.30 yapamıyorum. En geniş kısmım oturumda şuradan ölçüyorum bakın 8.93 olmak zorunda. Bunu buraya göre hizalayalım. Mesela buradan kaybettiğimiz alanı sol taraftan kazanabiliriz. Şöyle 93'e ayarladım. Bakın burası oturumu 93 metrekare. Şimdi aynı bu villadan bir tane en öne getireyim. Bir tane de bu ikisinin tam ortasına. Ortayı bulmak için araya bir çizgi çizdim. Ortadan bir çizgi daha çizdim. Ve bu çizgiye oturumun tam ortasına getirdim. Şimdi villaların arasındaki mesafe bakın 7.74 oldu. Şu an normal mesafede. En az 6 metre olmak zorunda. Yönetmeliğe göre de şu an uygun. Şimdi şuna bakalım. Normal katlarımız ne çıkıyor? Şimdi taks hesabını hesaplıyoruz arkadaşlar. Arsalarımız çarpı 0.50 çarpı %30 artış veriyor yönetmelik gereği. Bunları da yaptığımızda 726 metrekare maksimum inşaat alanı yapmak zorundayım. 726'yı da 3'e böldüğüm zaman, yani 3 tane villam olduğu için 3'e böldüm. 242 çıkıyor.
Yani bir villanın toplam inşaat alanı 242 olmak zorunda. 242'nin 93 metrekaresini alt katta kullandığım için geriye 149 metrekare kalıyor. İsterseniz bu 149'u bir normal katta, yani çıkmalı katta kullanabilirsiniz. İsterseniz de atıyorum şöyle 100 metrekare birinci katta, işte 49 metrekare de çatı arasında kullanabilirsiniz. Şimdi onun hesabını yapalım. Mesela buradan da 1 metre attığımda arada 5,74 kalıyor. Yani çıkmadan 6 metre şartına uymamış oluyor. O yüzden mesela çıkmaları burada gizleyelim. Sadece villanın bu kısımda çıkması olmasın. Bu şekilde normal katımız 125 oluyor. Normal kat 125. Şimdi 149 metrekare yapma hakkım vardı. Fakat 125 metrekare yaptım. Eksi 125, 24 metrekare de çatı arasında kullanabilirsiniz. Şimdi ortada ve başta kalan villalarda farklılıklar olabilir. Onlara da bir göz atalım. Buradan 1 metre çıkma attım ve buradaki alanı geriye doğru çektim. Buradakiler de yine aynı metrekareye sahip. Sadece şurada bir farklılık var mı diye tekrar kontrol edeceğim. Şuradan 1 metre attım. Buradaki çıkmayı da şöyle gizledim. Ve bakın buradaki çıkmadan olan mesafe 6,74 kurtarıyor. Buradaki de kurtarıyor. Buradaki çıkmayı tabii ki bu tarafa da alabilirsiniz. Yani eşitlik bozulmasın isterseniz eğer şuraya doğru da 1 metre çıkmayı yapabilirsiniz. Yani villaların hepsi aynı tip olmuş oluyor. Hepsinin oturumları aynı oluyor. Bu şekilde hesaplamasını yapabiliriz. Şimdi bir tane villanın alanına bakalım. Yine emsali kontrol etmek için. 93 artı 125 artı 24 metrekare. Bir tane villam 242 metrekare oldu. Bunu da 3 ile çarpalım. 726. Bakın buradaki hesaba gelmiş olduk. Sağlamasını da bu şekilde yaptık. Daha sonraki videolarımızda bu tarz bir işlemi baştan sona yapıp ve villanın iç plandaki etütleri de çizelim. Bu video faydalı olduysa lütfen beğenip yorum atmayı unutmayın. Zili ve bildirimi açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.